Daha sonra o çalışmayı bize attılar. İçin bir sembol, bir ikoniklik de sağlıyor. Aynı dikkat ettik. Burada vaziyet planı zeminde. Burada ilgiyi ve çek...
Kaç araç planlandı? Var mı böyle bir planlama?
Öyle bir planlama yok da şu anda mevcutta zaten o yol boyunca o araçlar olacak orada.
Evet, evet.
Evet.
Aliağa'nın tam girişi hakikaten yoldan, Çanakkale yolundan çok net görünen, e, o manada bizim mimari açısından da e, özgün, güzel, bizi e, hakikaten Aliağa'yı temsil edebilecek kalitede e, bir mimari olsun istemiş. <laughs> Sağlam bir ekiple çok güzel bir cami projesi ortaya konuldu. E, Selçuklu mimarisi ağırlık basan özgün bir cami projesi çıktı karşımıza. Bugün de e, bu projenin detaylı bir e, çalışmasını hep birlikte gerçekleştiriyoruz. E, biz beğendik. Umarım e, sanayi esnafımız da e, keza Aliağa halkımızın da beğeneceği bir proje olacağına inanıyoruz. E, şimdi e, projemiz hazır. E, esnafımızla, kurumlarımızla e, ve belediyemizle el birliğiyle e, inşallah bu camiyi bitirmek e, nasip olur. E, niyetimiz en kısa zamanda e, temellerimizi atmak ve e, milletimizin teveccühü, Allah'ın yardımıyla da burayı e, bitirmek. E, hepimiz için hayırlı uğurlu olsun.
Noktalar olur. Gerçi sanayide olmuyor ama olabilir de yani program.
Tam saçakların en uça değdiği noktalar bizim sağ ve soldaki yan dış merdivenlerimiz.
Ya sanayi sitesi cami ama tabii bütün kooperatiflerimiz düşünür. Güzel bir isim de koyabilirsiniz oraya.
Evet, onu